Evet. Çin sokaklarından gezerken karşımıza Çinli Müslüman olan bir dönerci kardeşimizle tanıştık. Adı Nuha. Nuha. Nuha hakikaten güzel bir Müslüman. Biraz muhabbet ettik. Tabi döneri de yedik. Sağ olsun bize ikramda bulundu. Sorduk Nuha ne zamandan beri Müslüman olmuş? Tabi Kalubela'dan beri Müslüman olmuş. Ne kadarsınız? Kalabalığınız nasıl? Biz diyor ki ben Pekinliyim. Pekin'de, Shenzhen'de, Şangay'da birçok yerlerde Müslümanlar kısmi olarak var. Yani kalabalığız ama Sincan bölgesinde tamamen Müslüman. Ve Nuha'ya sorduk, dedi ki Nuha Bey siz İbni Ebi Kebşe olarak gerçeği olur ama Sa'd bin Ebi Vakkas olarak onlar biliyor. Nasıl tanıyor musunuz? Diyor ki biz Ramazan'da gidiyoruz. Biz orada namaz kılıyoruz. Ben orada temizlik yapıyorum diyor. Nuha Bey maşallah çalışkan. Allah razı olsun. İkramda bulundu bize. Hakikaten Çin'de çok güzel Müslümanlar var. Çin'de Müslüman var mı? Var. İlim Çin'de de olsa talep edin diyen Peygamberimiz hakikaten ilim buraya kadar gelmiş. Bir Sa'd bin Ebi Vakkas diye bildiğimiz İbni Ebi Kebşe Hazretleri buraya kadar gelmiş. 200 milyon Müslüman oluşmuş burada. Çin'de. 200 milyon. Mübalağasız. Ve görmüş olduğunuz gibi kendisi kardeşi cami imamı, hanımıyla beraber burada dönercilik yapıyor. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Kebab.
Alo, selamun aleyküm.
Walaikum salam.
Where are you from?
China, Beijing.
Muslim. Maşallah, elhamdülillah. Maşallah. Çin'de yaşayan Müslüman olan bir Çinli ile karşılaştık. Hanımıyla beraber burada tabi dönercilik yapıyor. Biz de tabi burada dönerden istifade etmek işte. Çinli Müslüman var mı diyenlere cevap veriyoruz. Çin'de Müslüman var. Elhamdülillah Müslüman olmuşlar. Allah'a şükürler olsun. İşte biz de tabi buralara gelip buralardan ancak yemek yiyebiliyoruz. Ben sordum neredesin diye. Endonezya, Malezya, Singapur diye. Hayır. Ben Çinliyim ve Müslümanım diyor. Allah'a şükürler olsun. Ve Pekinli. Evet arkadaşlar sordum ne zamandan beri yani çok Müslüman var mı diye. Çok fazla Müslüman var diyor buralarda. Allah'a şükürler olsun.
Only Muslim. Beijing, Shanghai, Xi'an, Henan, Popular Muslim, Muslim, popular, popular Muslim. Big big.
Kaşgar Müslim. Ha, Kaşgar Müslim. Evet. From? Afganistan. Maşallah, maşallah.
Chicken.
Güzel. <laughs> Allah razı olsun. İkram etti. Evet, tercüme eden arkadaşla şimdi görüştük. Diyor ki Sincan'dakilerin tümü Müslüman ama Pekin ve diğer şeylerde Guangzhou, Şangay, Shenzhen gibi yerlerde tümünde kısmi olarak Müslümanlar çok diyor. Elhamdülillah diyor. Sıkıntı yok diyor. Yani çalışıyorlar, dükkanları var. Ama bunlar kendileri Çinli.
你我
Evet, seslendirdiği bir ilahi de varmış.
Yeah.
Maşallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şükren, ceziren, tayyiben, mübareken.
شكرية.